Herkese merhaba değerli dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bakalım. Evet, ben pek iyi değilim. Neden diyeceksiniz? Neden diyeceksiniz? Şu rezilliğe bakın ya. Şu pisliğe bakın. Bu bizim insanımızın e, bu doğayı kirletme aşkı hakikaten e, sinirlerimi zıplatıyor ya. Ya böyle bir e, şey olamaz. Olmaması lazım arkadaşlar. Olmaması lazım. Yani e, anlamıyorum, bu yediğinizi, içtiğinizi atmak, doğada bırakmak, mutlu mu oluyorsunuz ya? Bana böyle hani piknikçi arkadaşlar, bu videoyu izleyen e, piknikçi arkadaşlar bir anlatsın ya. Ya yorumlara yazın arkadaşlar. Deyin ki ya biz bu çöpleri atmaktan mutlu oluyoruz, keyif alıyoruz. Yani pikniğimizi yaptıktan sonra işte poşetimizi, işte plastik şişemizi, her şeyimizi bırakmaktan zevk alıyorum. Ya gerçekten yani bunun mantığı varsa anlatsın, beni ikna etsin ya. Ya yazık günah değil mi arkadaşlar? Yazık günah değil mi ya? Sizden sonra bu ormanlar e, kullanılmayacak mı? Gelecek nesil bu ormanları kullanmayacak mı arkadaşlar? Yani bu pislik atma sevdası, bilmiyorum ya. Ya bu konuda defalarca video yaptım ama diğer e, kampçı arkadaşlar da yapıyor. Yani doğayla ilgili e, paylaşım yapan arkadaşlar genelde zaten bu konudan şikayetçi. Ama yok. Ne yazık ki e, bilinçlenemiyoruz, eğitilemiyoruz. Yani bu konuda e, bir noktaya gelemiyoruz arkadaşlar. Ne yazık ki, ne yazık ki. Neyse, e, biz kısa bir video çekelim dedik. Hem bu e, konuya da değinelim, paylaşalım. Hem de e, tabii doğanın güzel taraflarını paylaşalım. Evet, e, artık aylardan Eylül ayına girmiş bulunmaktayız. Sonbahar ve e, doğanın artık e, yavaş yavaş e, solmaya başladığı, sararmaya başladığı, e, benim de en çok sevdiğim mevsimlerin başında gelir sonbahar.
Bu ay, e, bu aydayız işte. Yavaş yavaş yapraklar artık dökülmeye, sararmaya başlamış. E, biz de e, buna istinaden e, güzel e, videolar çekmeye çalışacağız. Doğanın bu güzelliklerini paylaşmaya, göstermeye çalışacağız. E, YouTube kanalımızda arkadaşlar fazla aktif kullanmıyorum. E, arada sırada video paylaşıyorum ama e, tabii zamanla e, YouTube tarafına da e, ağırlık vermeye çalışacağım. E, kamp videoları olsun, e, doğayla ilgili paylaşımlar olsun, e, doğada yaşam, e, doğada kalma rehberleri gibi. E, bununla ilgili güzel paylaşımlar yapmaya çalışacağım. Ama tabii e, vakit, zaman bizim için önemli. Olursa e, yapacağız. Bakalım. Yine umutlar kaybolup gitti bak o güzel yıllar.